Evet arkadaşlar, şimdi, <laughs> evet arkadaşlar şimdi Merve ablamla beraber Amsterdam'a geldik. Biraz dolaşacağız, gezeceğiz. Videoda çekeceğim, görürsünüz. Hava da güzel şansımıza. Bayağı güneşli. Öyle yani. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, birlikte sokakları geziyorken ben de sizlere bir sokak lezzeti önerisinde bulunmak istiyorum. Bu patatesçiye eğer yolunuz düşerse bence mutlaka uğramalısınız. Gerçekten lezzeti de çok güzel, sosları da çok güzel.
Bir sokak lezzeti daha sizlere önermek istiyorum. Bu kurabiyeci eğer yolunuz düşerse bence yolunuz düşsün, mutlaka uğrayın, çok lezzetli kurabiyelere. Ama biz bu sefer uğrayamadık çok fazla sıra olduğu için. Eğer kitapçı gezmeyi seviyorsanız geldiğinizde yolunuz düşerse bu kitapçıya da mutlaka uğramanızı öneririm. Evet arkadaşlar, bir yolculuğun da sonuna geldik. Şimdi artık dönüş vakti. Çok güzel on gün geçirdim. Hem bebişle hem ablamlarla. İnşallah yine en kısa zamanda güzel böyle, e, bir tatilimsi bir şey olur. Çok iyi geldi. Ee, öyle diyeceklerim. Şu anda kapıya doğru yürüyoruz. Uçak kapısına doğru. Daha var gerçi ama. Umarım e, beğenmişsinizdir videomu. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, çok fazla böyle konuşmalı bir video çekmedim. Sadece gittiğim, gezip gördüğüm yerleri e, videomda e, koydum, paylaştım. E, umarım hoşunuza gider. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.